Yayının başında da söylemiştim ya, parası olanın da olmayanın da en çok merak ettiği konu altın. Şimdi o altın rekorlara, zirvelere doymuyor. Ons altın dört bin dokuz yüz altmış yedi dolarla tarihi zirvesini yeniledi. Gram altın ilk kez yedi bin lira seviyesini aştı. Bir gram altından bahsediyorum. Küresel riskler ve faiz indirim beklentileri yatırımcıyı güvenli liman olarak görülen altında tutmaya devam ediyor.
Altın fiyatları tarihi zirveyi gördü. Gram altın ilk kez yedi bin lirayı aştı. Ons altın dört bin dokuz yüz altmış yedi dolarla tüm zamanların rekorunu kırdı. Küresel piyasalarda altında baş döndüren yükseliş sürüyor. Ons altın yüzde iki virgül on yedi primle dört bin dokuz yüz otuz altı dolardan kapanış yapmıştı. Bu kez dört bin dokuz yüz altmış yedi doları test ederek yeni zirvesine ulaştı. Ons altın beş bin dolar hedefine dayanırken sadece iki bin yirmi altı yılının ilk ayındaki yükselişi yüzde on beşe yaklaştı. Ons fiyatındaki hareketlilik gram altını da rekora taşıdı. Spot piyasada gram altın altı bin dokuz yüz on dokuz lirayı gördü. Kapalı çarşıdaysa gram altın yedi bin yetmiş beş liradan satılıyor. Böylece gram altın ilk kez yedi bin liranın üzerine çıktı. Çeyrek altının satış fiyatı ise on bir bin beş yüz yirmi beş lira seviyesinde. Altındaki yükselişin arkasında jeopolitik riskler var. İran'daki protestolar, A B D'nin Venezuela operasyonu ve Grönland gerilimi güvenli liman talebini arttırıyor. F E D'den bu yıl elli baz puanlık faiz indirimi beklentisi ve yeni F E D başkanının daha gevşek politikaları izleyebileceği yönündeki spekülasyonlar da altını destekliyor. Altındaki hızlı yükseliş bankaların tahminlerini değiştirdi. iki bin yirmi altı sonu ons altın hedefi dört bin dokuz yüz dolardan beş bin dört yüz dolara yükseltildi. Merkez bankalarının aylık ortalama altmış ton altın alması ve yatırımcıların risklere karşı altına yönelmesi fiyatlardaki yükselişin devam edebileceğini işaret ediyor.